YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PS5 DNS hatası çözümü nasıl yapılır bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Kendi ağınızda güvenli internet aktif ise DNS sorunu yaşarsanız bunu kapatın. DNS düzelecektir. Yani güvenli internet dediğimiz bir hizmet bulunmakta ve bunu kapatmanız gerekiyor. Yani ne diyelim, kendi paneliniz üzerinden servis sağlayıcınızın giriyorsunuz. DNS'i gördükten sonra işte burada güvenli internet bunun hata vermesine neden olabileceği için kapatmanız gerekiyor. Ekrandaki aşamaları takip ettiğinizde DNS hatasının çözümü ulaştırabilirsiniz. Tabi burada mutlaka DNS'e de bakıyorsunuz. Herhangi bir yanlışlık yaptıysanız DNS üzerinde bu da hata vermesine neden olabilir. Hepsinin bakılması ve kontrolün sağlanması gerekiyor DNS özelinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.